<laughs> Selamun aleyküm arkadaşlar. Hayırlı sabahlar. Harikalar Diyarı'nın sevgideğer izleyicileri. Bugün köpeklerimize mama vereceğim ama dışarıda vereceğim. Johnny, Pony ve Lassie birlikteyiz. Üç köpeğimiz var. Bu arada Lassie'ye de yeni yaptığımız bir kümes var. Yuvanın içinde yuva yaptık Lassie'mize. Sağlıklı olabilsin diye. Onu da göstereceğim. Johnny ve Pony artık Lassie'yi kabullendiler. Aynen benim canlarım, gelin. Tasmalarını da çıkarttım arkadaşlar. Johnny ve Pony'nin. Şimdi onlara güzel bir buradan tavuk vereceğim. Yeni aldım çünkü. Yeni. Yeni. Bakalım dövüşmezlerse eğer. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Bak bak. Al. Al. Dur. Bir tavuk daha bu de. Onu da al. Ha. <laughs> Gel gel Lassie gel gel. Gel ben sana gel Lassie Lassie gel. Gel şurada vereyim ben sana gel. Al. <laughs> Arkadaşlar Lassie'ye de tavuk veriyorum. Gel Lassie gel. Şu şeyde verelim. Otta verelim. Rahat yesin. Al Lassie. Al. Ye. Maşallah. <laughs> Pony. <laughs> Pony korkuyor Lassie'ye yaklaşmak için. Lassie'miz tavuk yiyor. Her sabah böyle vermiyoruz tabii. Bugün değişiklik oldu arkadaşlar. Marketten alıyorum bazen. Golden köpeğimiz. Dişi kendisi. Çok tatlı, çok şeker bir hayvan. Birazcık bu ara hava soğuk, üşüyebiliyor. O yüzden dikkat ediyoruz. Ona ayrı bir yuva yaptık. Şimdi götür, gidip göstereceğim sizlere de. Johnny ve Pony aslında kabullendi Lassie'mizi. <laughs> Aralarını alıyorlar, oynuyorlar Lassie'yle. Bazen böyle birlikte yattıklarını bile görüyorum. Kabullendiler. Ancak Lassie'miz küçük birazcık, bazen üşüyebiliyor. Üşümemesi için ona güzel bir kümes yaptık. Yuvanın içinde yuva yaptık. Birazdan onu göstereyim sizlere. Aynen, çok tatlı ama. Golden aldığım için çok mutluyum. Her sabah da köpeklerimle güne uyanmak beni ayrıca mutlu ediyor. Her sabah geliyorum. İlk açtığım yer zaten köpeklerimin yuvası. Johnny'yi göstereyim. Johnny'miz de yine mamasını yiyor. Hatta yiyemedi bile Johnny'miz. Johnny. Oğlum. Johnny bak o seni döver. <laughs> Johnny'm benim. Maşallah Johnny'm. Ben seni severim. Johnny çok tatlı. Bembeyaz ve çok tatlı bir köpek. Bak bak bak, pontik pontik dolanıyor. Şimdi bizim Golden köpeğimizin Johnny ve Pony'den çok büyük olacağını hayal etmek de ayrıca bir mutluluk veriyor bana.
Bu kadar küçükler. İlerleyen zamanlarda <laughs> bizim Golden'ımızı eğer öldürmezsek, tabi elimizden geldiğince iyi bakıyoruz. Aşıları maşıları her şey tamam. Ölmezse eğer göreceğiz. <laughs> Johnny ve Pony'den kat kat büyük bir köpek olacak. Çok komik bir du- durumda olacak. Artık ge- geçmişe geliriz. Bugünlere döneriz. Bu videoları izler izler Lesi'yi yad ederiz. Konuşuruz, sohbet ederiz, tartışırız Lesi hakkında. Şimdi baktığımız zaman Johnny bile Lesi'nin <laughs> mamasını yiyor. Lesi bak bunları unutma. Geldi senin mamanı aldı. Johnny gitti. Kendi maması var kocaman ama yine senin mamanı aldı. <laughs> Ötme la. Bir de ötüyor benim canım benim. Anne. Senin gözüne kaşına kurban olurum ben. Bak bak sese bak sese bak. Canı sıkılıyor bir şey yiyemeyince. Sana çok bile. Öbürü niye? Orada yine var ha. <laughs> Aynen. Mama veriyoruz. Köpek mamamız var. Her açıdan. Ama böyle şey olduğu zaman da verdiğimiz oluyor. Yağlansın biraz hayvanlar zaten. Bunları yesinler. Oh. Maşallah maşallah. Ye. Ye karnını doyur. <laughs> Johnny. Johnny. <laughs> Hele yiyişe. Şu Johnny'nin kemik yiyişine hastayım. Bak bak. Ağza bak hele bak. Ağza bak. Nasıl da yamuldur ağzı ne. Bak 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 bak. Oynum benim canım benim. Hele. İlk göz ağrım benim. Johnny. Ya her videoda deyirəm, hele daha deyirəm. Her videoda sorursuz ya. Videoyu tam izlemirsiniz, haberiniz yok arkadaş. Aşağı yorum düşürsünüz. Abi Pony'nin, Johnny'nin cinsine. Ya kaç sefer diyeceğim. Türk pali. Türk pali. Türk pali köpeğe yazın zaten bizim köpekler de çıkar. Allah Allah. Hemen Johnny. Senin cinsini soruyorlar soruyorlar. Bir türlü öğrenemediler. <laughs> Kendisi aslında bir melez ırk. Anladınız mı? Cüceyle müceyle bir şekilde çiftleştirilmiş. Böyle bir hayvan ortaya çıkarttırmışlar. Güzel bir hayvan. Hem koruyucu içgüdüsü sağlam, hem şirin hem tatlı bir hayvan arkadaşlar. Zaten uzun vadede göreceksiniz. Harikalar Diyarı'nda her yıl gelişerek devam edecek bu hayvanlarımızın nesli artacak inşallah. O vakit gelen yılı takip edin. Sahiplendirme yapacağız Pony'nin yavrularından. Ki çok isteyen arkadaş da var zaten şimdiden. Hatta Lesi'nin yavrularından bile isteyen arkadaşlar var şu an. Sahiplendireceğim arkadaşlar. Sakin olun. Yavaş yavaş. Lesi'nin bir eşi de Erzurum'da var zaten. Gidip çiftleştirir, yatırırız, sonra yavrular. Tabi yaşatabilirsek, Rabbimiz nasip eylerse artık bakacağız duruma vaziyete değerli arkadaşlarım. Johnny, oğlum sen ne yapıyorsun orada? Oraya işaret mi bırakıyorsun sen? Johnny, ha? <laughs> Maşallah Johnny'me. Johnny'mi yerem. Hadi şöyle kümese doğru gidelim. Bizim Golden'a yaptığımız yuvayı da gösterelim. Aslında çok eskiden güvercinlerimiz için oluşturduğumuz kışlık bir yuvaydı.
Ve şimdi köpeğimizin işine geldi bu yuva. Onu göstereyim arkadaşlar. Buyurun. Bu da köpeğimizin, Golden'ımızın yuvası. Yuva içinde yuva oraya gidiyor, yatıyor ve uyuyor. Uzun bir süre orada öyle uyuyacak. Johnny ve Pony de giremiyor oraya zaten. Pony bu tarafta yatıyor, Johnny şu önde yatıyor falan. Geceyi atlatıyorlar bu şekilde arkadaşlar. Hem de bizim Lassie'miz de üşümüş olmuyor. Rahat rahat günü bitiriyor. Hayırlısıyla. Arkadaşlar bu videonun sonuna gelelim yavaştan. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Yorumlarınızı bekliyorum. Johnny için, Pony için, Lassie için, her biri için bütün yorumlarınızı sizlerden bekliyorum değerli kardeşlerim. Neler yapmalıyız? Lassie'ye nasıl bakmalıyız? Veya da Lassie için önerileriniz, Johnny için önerileriniz, Pony için önerileriniz, hepsini sırasıyla bekliyorum. Pony, <laughs> canım, maşallah size. Ben sizi çok seviyorum. Ha? Ay maşallah. Lassie'yi merak edenlere de şunu söyleyeyim. Gerçekten safkan bir köpek ha. Ay maşallah. Bak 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 nasıl yürüyor. Pontik pontik yürüyor. İşte Johnny. Johnny Lassie'yi seviyor mu sevmiyor mu? Johnny'nin umrunda bile değil dünya şu an. Sadece gemik yiyor. <laughs> Lassie de gitti. Johnny'nin şu an mamasını buldu. Johnny'nin mamasını yiyor. Aferin kızıma. Kendinize çok mekan bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bye bye.